Herkese selamlar. Bugün sıfırdan çar kasmayı göstereceğim size ve daha sonra da görevli olarak ikinci parti gelecek. Şimdi oyunumuza girelim. Hesap gördüğünüz gibi sıfır. Hiçbir karakterin leveli yok. Bu nickleri de almamın sebebi bunlarla farklı planlarım olması. Onlardaki planlar da önümüzdeki günlerde sizlerle beraber olacak. Rappelz'de 3 farklılık var. Deva, Gaia, Asura olmak üzere. Ben Deva ırkından ustalık sınıfında adı Mercenary olan bir çar kasacağım. Başlangıç noktası Çaylaklar Adası olarak geçiyor. Burada pek bir işimiz yok ama ilerleyen zamanlarda tekrar buraya geri geleceğiz. Çünkü KP puan dediğimiz İngilizce Talent Point olan görevler için tekrardan buraya geri geleceğiz. Eventleri açtığımızda karşımıza birçok cash shop'ta satılan aslında bunları oyun başlarında bize hediye verdiği için bunları kullanaraktan başlayacağız oyunumuza. Barbar kanatlarını takıyorum. Gezgin çantasını takıyorum. Pelerini takalım. Bu da toplayıcı 30 günlük. Bunu da çağıralım ve çağırdım. Geldi yanımıza. Şimdi Saklıköy'e gideceğiz. Bize 30 günlük bilet veriyor ve belli levellerde tekrardan bilet verecek. Gidelim Saklıköy'e, oradan kasmaya başlayalım. Oyuna girer gelmez dünya buff'ı atıldı. Bu bizim kasmamıza yardımcı olacak bayağı. Şöyle yapalım, ilk önce Horizon'a gidip Horizon'da birkaç mob kestikten sonra o parayı toplayabileceğimizi düşünüyorum. Impact Infeller'da bir saatlik vuruş damage'imizi ikiye katlıyor. Şimdi hızlı bir şekilde para kasalım. Şöyle Impact'imizi açalım. Altered Pieces'imizi açalım. Tabii ki Grow Potion. Gördüğünüz gibi ilk mobda 8 level olduk. Gayet güzel. 9 level olduk. Kese kese devam edelim biz. Şunu da keselim. 10 level olduk. 10 level olunca depomuza Altered Peaches'ın artı 50 vereni geliyor. Tavsiyem bunu kullanmanın üzerinde ilk levellerde, daha sonraki levellerde 2 lazım olacak çünkü. Arkadaşlar gideceğimiz yer burada. Şimdi 13 level olduk. Tabii ki Jewel Up birikti. Onu vererek yeni skill'lerimize kavuşabiliriz. Skill'ler hakkında da bilgi vereceğim hemen size. Jewel Up'ımız neden 7'de kaldı? Ona değinmek istiyorum. Çünkü level'in yarısı kadar verebiliyoruz. Bu yüzden ilk hedefimiz 110 olup ikinci sınıf aldıktan sonra ustalık görevlerine yavaştan başlamak olacak. Şuradan sonrası bütün sınıflarda aynı. Diğer sınıflarda sadece şu iki skill farklı. Evet dostlar, zindanımıza geldik. Şuradaki portaldan içeri girip level kasmaya devam edebiliriz. Evet, 20 level olduk dostlar. Jewel Up'ımızı fullleyebiliriz. İkinci sınıfı 50 levelden sonra alacağım ben. Hem JP birikmiş olacak hem de daha fazla skill açabileceğiz. Bakalım gelen herhangi bir item var mı kullanabileceğimiz. Şöyle bir balta geldi. Onu kullanabiliriz bence. Şöyle çift tıklayarak sol tıka giyebiliyoruz. Deva Blessing geldi. Bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. 30 dakikalıktır bu. Daha hızlı kasılmamıza yardımcı olacak. Şöyle yüzükleri giyelim. Herhangi bir yüzüğe giyseniz de fark etmez. İlerleyen levellerde onun farkını göreceğiz. Most Evasion olan küpelerimi takıyorum ve daha hızlı koşmamı sağlayacak. Evasion da sıyrılma anlamına geliyor. 25 olduk. Kesmeye devam edelim yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, 40 olduk. Şimdi Saklıköy'e giderek düşürdüğümüz itemleri satalım ve daha sonra diğer zindanla devam edeceğiz. Hem de sınıf alacağız şimdi. İlk önce sınıf alalım diyorum. Saklıköy'de olduğu gibi birçok yerde de, yani Laxi, Horizon ve Katan'da olmak üzere Job Supporter'lar var. Class Transfer diyerek Holy Warrior seçiyorum. Çünkü Mercenary kasacağım. Şimdi birinci skill sayfası geldi. Buradan Jewel Up'ı fullleyelim. En fazla 20 olacaktır zaten. Levelimizin yarısı kadar. Şimdi skill'lerimizi açalım. Bakalım, tamamdır. Buff'larımızı alalım. İlk önce eşyamızı satalım. Ondan sonra buff'ımızı alalım ve kasmaya devam edelim. 430k para geldi. Bu bizi bayağı idare edecektir. Hem buff konusunda hem de ışınlanma konusunda. Buff'larımızı alıp başlıyoruz. Şimdi gideceğimiz yer First Lost Mine. Üstümüzdeki sırtları kaldıralım, öyle gelelim. Kaldığımız yerden kasmaya devam edelim. İlerleyerek mobların daha sık olduğu yere gideceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha çok mob var burada. Ve zaten başınıza üşüşüyorlar. Arkadaşlar ben bu kısımları sizin için hızlandıracağım videoda. Bilginiz olsun. Sadece mob kesiyorum çünkü şu an. 50 level olduk. Yavaş kesiyoruz. Şöyle toplayalım bakalım mobları. Kalkandan gelen alan skill'leri az da vursa hızlandıracaktır kesmemizi. 61 olduk. Jewel up'ımızı 30 yapalım. Evet. 30 olduktan sonra diğer skill'ler de tekrardan açıldı. Onları fullleyerek aşağı doğru devam edelim. Çok güzel alan skill'lerimiz geldi. Bunlarla biraz daha hızlı kasılacağız. Boss çıktı. Umarım kesebiliriz. Bu bize gayet güzel XP verecek. Güzel. Bir level aldık. Depomuzdaki ağırlık hattında itemleri yok edebiliriz. Yok etmek yerine de itemleri parçalayıp onları paslı çeliğe dönüştürüp birçok malzeme yapımında kullanacağız onları. Paslı çelikleri yapabileceğimizi bir sonraki videoda veya başka bir video altında anlatacağım. Çünkü gayet iyi bir gelir kaynağı olacaktır oyun içinde. Ağırlığımız %71. Arkadaşlar potlar çok ağırlık yapıyor. Kullanmadığınız potları yok edebilirsiniz. Ben şöyle kullanmadığım bütün potları yok edeceğim. Restore edelim. Ağırlığımız düştü ama hala yüksek. Çanta da düşmemiş içeriden. Şunları yok edelim. 70 level olduğumuzda kostüm gelecek. 70 level olduktan sonra Kristal Valve'ye gideceğiz. Orada 80 veya 85'e kasıp sonra da Polymer Kadrosuna geçeceğiz. Şuradaki tahta kutular çok ağırlık yapıyor. Şimdi bunları yok edelim. Daha sonra bunların ne işe yaradığını ve asıl hazinenin bunlar olduğunu sizlere göstereceğim. O da ayrı bir video olacak tabii. Herhalde bu mobları kesince 70 level olacağız. Sonra Saklıköy'e gidelim. Son bir mob.
Mesela gördüm. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gereksiz itemleri satalım. Hızlı bir şekilde bunları satıyorum. Buff'ları tazeleyip kaldığımız yerden kasmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar tüccara gelerek daha az damage almamızı sağlayan bir item alacağız şimdi buradan. 7 günlük çadır. Çadırı aldığımızda ekrana şöyle bir ünvan gelecek. Camper. Ş'ye basarak kutucuğu açıyoruz. Sonra Camper yazısına basarak ekliyoruz ünvanı. Diğer ünvanları da ekleyelim. Camper ünvanı bizim moblardan daha az damage almamıza yarayacak. Buff'lanalım şimdi de hemen hızlı bir şekilde. Ve yanıma ben depo parşömeni alacağım. Birkaç tane depo parşömen alsak 10 kadar. 10 tane yeterlidir. Yani 5 tane alalım. Şu an paramız çok az. Çanta bakacaktık. Ona bakalım hemen açık arttırmadan. Bunu alsak çok iyi olacak. Evet, bunu alalım. Şimdi ilk önce kristale gideceğim. 80-85'e orada kasacağım. Şu boss arkadaşı bir keselim. Bu boss olduğu için zor kesiliyor ama güzel XP verecektir. Güzel bir level aldık. Kestiğimize değdi. Level kasmaya biraz daha ilerlere devam edeceğiz. Bir boss var. <laughs> Onu inşallah kesebiliriz. Umarım kestiğimize değer. 2-3 level birden verir. Bakalım kaç level verecek bize bu arkadaş. Evet, güzel. 80 level olduk. Şimdi yeni itemleri giyebiliriz. Bakalım giymeye değer itemler var mı? Şu yüzüğü giyebiliriz aslında. Şunu çıkartalım. Bunu giyelim. Kasmaya devam edelim. Mobları kestikten sonra Polymer Platosuna gidebiliriz. Oradan devam edeceğiz. Bir kere buff tazeleyelim. Evet dostlar, Polymer Plato'ya geldik. Şimdi içeri gireceğim. İzlediğim yolları ve kapıları size yazacağım. Şimdi 13 numaralı kapıdan geçeceğiz. Birden gireceğim. Tekrar girdiğim kapıdan geri çıkacağım ve yoluma devam edeceğim.
Buradan gireceğiz şimdi. Tekrardan yolumuza devam ediyoruz. Dostlar 24. kapıdan gireceğiz. Boss'umuz da burada. Şimdi bunu hızlı bir şekilde keselim. Ne kadar hızlı olur bilmiyorum ama elimden geldiğince hızlı keseceğim. Evet, kestik. Gayet güzel bir level aldık. Şimdi diğer mobları çok hızlı bir şekilde keselim. XP'mizi alalım. Numarası 27. Sonra tekrar 24'ten geçeceğiz. Pardon, 29. Adama da yazıyorum şimdi. Şimdi sonra da yaklaştık. Mobları toplayacağım ben şimdi. Onun alan skill'i sayesinde çok daha hızlı bir şekilde burayı keseceğiz ve level alacağız. 110'a yaklaştık. Zorlu bir süreç oldu. Sıfırdan çar kasmak gerçekten kolay değil. 110 olduktan sonra Saklıköy'e gidip sınıfımı alacağım. Evet dostlar, son mobumu kesiyorum. 110 oldum. Saklıköy'e gidiyorum. Ve ikinci sınıfı alacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sabrınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayınız.